Ya güvercin ya yarasa buraya sıçtı. Silinmiyor da ya. Hı, şöyle. Evet, sabah kalktık. Şu anda Batu Caves'e gidiyoruz. Oraya gitmek istiyorsanız sabah erken saatte gidin. Hem 272 merdiven var hem de sıcaktan dolayı biraz zor gidiyorsunuz. Batu Caves'e gitmek için trenle gidebilirsiniz. Turla gitmenize gerek yok. Metro değil, tren unutmayın. Aşağı yukarı 8 Malezya ringitine bilet alabilirsiniz. Tek gidiş. Tekrar gelirken de bunu kullanabilirsiniz. Haydi gidelim Batu Cave'e. Evet, Lord Murugan huzuruna hoş geldiniz. 43 metre yüksekliğinde altına boyalı ama beton ve çelikten oluşan heykel. Lord Murugan.
Batu Cave bana bereketli geldi. Az önce güvercin mi sıçtı yoksa yarasa mı sıçtı anlamadım. İşte burayı bu şekilde batırdı. Buranın milli piyangosu varsa alayım bakalım. Malezya milli piyangosu. Evet, damgalandık bu şekilde. Bakalım bize nasıl şans getirecek görelim. Batu Cave mağarasında bugün çifte şans yaşadım. Birinci şansım ya güvercin ya yarasa buraya sıçtı. İkinci şansım ise bu şekilde kutsandım. Bakalım bu şanslar bana ne getirecek görelim. Aynı zamanda buraya da sıçmışlar. Hiç görmemişim. Daha da çok şanslandım. Şöyle buramızı silelim. Kuş buramıza da yattı. Silinmiyor da ya. Hı, şöyle. Burayı da temizleyelim. Tamam. Bunu da temizleyeyim mi? Bunu da temizleyelim. Evet, tamamdır.
Evet, Batu Cave'de 3 ana temple yani tapınak var. Birincisi ana tapınak, ilk girişi sizi karşılıyor. İkincisi de buradaki Sri Valley Tapınağı. Bu arkamda bulunuyor Sri Valley Tapınağı. Ana tapınak ise şu karşısı. Bu şekilde görebilirsiniz. Bir tane de Dark yani karanlık tapınak var. Oranın girişini bulamadım. Bazen kapalı oluyormuş sanırım. Bulabilirsem oraya da gideceğim. Orayı da gösteririm size. Evet, mağara tapınağı da buldum. Mağara tapınak da burada. Yani karanlık mağara tapınağı sanırım burası. İçeri 15 ringgit ödeyerek giriyorsunuz. İçeride aynı zamanda böyle sanatsal yapılar var. Evet, Batu Cave'i de dünyanın en büyük mağara tapınağını da bu şekilde bitirmiş olduk. Görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.